Amca bu yaz tatile gittin mi?
Çok, iki üç kere gittim.
Nereye gittin?
İngiltere, Fransa, Almanya.
Ne yaptın oralara gidip?
Ya para yedim, para çok, cepler taşıyor. Maaş on yerden maaş alıyorum. Para dolu, taşıyor para.
Gitmedim.
Niye?
Ya ailem götürmedi yani.
Bunun bir nedeni var mı?
Aslında gittim, köydeyiz tatil olarak.
Para yok vallahi, gidemezsin öyle kolay kolay.
Ee, peki gitmek istesen nereye giderdin?
Türkiye'den uzak her yere vallahi.
Neden?
Ülke battı, batmış yani, ne yapacağım ülkede abla?
Ee,
Geldim evet, İstanbul'dan buraya geldim.
Siz?
Hayır.
Siz?
Tek param bu simit parası. Maalesef gidemiyorum. on yedi yıldır buradayım. Dağdan çıkmak nasip olmadı. İnşallah bugün olacak.
Ee, peki gitmek isteseydiniz nereye giderdiniz?
Yani Antalya tarafları olur, o tarafları olur.
Ee, siz?
Ben gitmek istemiyorum.
Burada kalmak istiyorsunuz.
Tabii.
Hayır.
Neden?
Askerdeydim çünkü. Yani çok zamanım olmadı ama şimdi yapmaya başlayacağım işte yakında.
Ne, nereye gitmeyi planlıyorsunuz?
Antalya, Muğla o taraflara biraz.
Hayır.
Niye?
İşten güçten pek vaktimiz olmadı.
Ne iş gücü?
Ya babamızın yanında öyle çelik kapı mesleği falan öyle uğraşıyoruz.
Peki.
Bu yaz tatile İstanbul'daydım, buraya tatile geldim.
Peki ne yapmayı planlıyorsunuz burada?
Burada vallahi ne yapmayayım işte, e, yaylalarda, şenliklerde, maçlarda güzel, Trabzonspor'la.
E, bu yaz tatile gidemedik. Sadece mecburiyet karşısında İstanbul'a iki kez gittik. Orada tatil yaptık. Sadece başka bir şey yapamadık.
Neden mecburiyet?
Yani birisinde cenaze vardı, birisinde düğün vardı. Onlara gidince tatilde oraya sıkıştırmış olduk İstanbul'da.
Ekonomik, e, ekonomi sizi zorluyor mu bu konuda?
E, yani tabii ki zor, yani çok da zorlamıyorsa da yani e, lüks yaşayamıyoruz.
Bu yaz tatilimi şu an dün geldim, burada değerlendiriyorum. Normalde Sakaryalıyım. Ee, Trabzon'da yaşıyor ailemiz. Buraya geldik tatile işte.
Ee, nasıl planlayacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz bu tatili?
Önce Sürmene'de evimiz var, oradayız. Ee, yarın e, Uzungöl'e gideceğiz. Yarın tekrar Uzungöl'den yaylaya çıkıyoruz. Sultan Murat Yaylası bizim yaylamız. Orada evimiz var. Ee, ailemi bekliyorum gene, abim, ablamlar falan gelecek. Burada da dört dayım var. Yani büyük bir kalabalık, altı yedi aileyiz. Yaklaşık öyle tatil yapacağız işte.
Şu an tatildeyim.
Nereden geldin?
Nevşehir.
Ee, planların ne peki burada? Ne yapacaksın?
Yaptım bile planlarımı yani.
Onlar ne?
Yani gezmek, denize gitmek, doğayı görmek.
Kafa dinlemek, uzaklaşmak. Şu an tatildeyim ben de.
Siz?
Ben memleketime geldim tatil için.
Evet.
E, planlarınız ne peki bu yaz için?
Ee,
<laughs> Sadece köye gelmek. <laughs> Tatil köye gelmek.
Evet, köy benim köyüm değil ama onun köyüne geldik, öyle takılıyoruz.
E, memleket dışı bir tatil planınız var mı?
İmkansız.
Niye?
O kadar para yok çünkü nasıl
Yani, bir, yani tatil için nereden baksan yani, servet ödemek gerekiyor, bu yüzden yok öyle bir planımız.
<laughs> yani.
Biz hiç yaz tatili matil yapmıyoruz biz.
Neden?
Ne, ekonomi şartlardan dolayı sürekli çalışmak zorunda kalıyoruz. Dünyaya da biz tatil için gelmedik, çalışacağız. Geçimimizi sağlamak için uğraşıyoruz. Tatil için değil.
Tatildeyim already.
Nereden geldiniz?
Londra'dan.
Ee, planlarınız ne Trabzon'da? Ne yapacaksınız?
Hiç geziyorum, eğleniyorum.
Ben dün geldim tatilden. Üç günlüğüne köye gittim geldim.
Ee, köy harici başka bir yer var mı aklınızda?
Tatilimiz köydür. Yani köydeki eski yerleri gezmek bizim için tatil. Yani illa tatil deyince başka bir şehre gitmek gerekmiyor ki. Bizim tatilimiz köy. Köye gidip geldim mi tatil yetiyor bize. Ekonomiden sorarsan ekonomi nasıl yaşarsan yani nasıl harcarsan öyle ona göre ekonomi var yani. Çok harcarsan çok ekonomi bozuk olur. Ama kendine göre ekonomiyi ayarlarsan hiçbir sorun yok.
Gitmedik, gitmeyi de düşünmüyoruz.
Niye?
Maddi durumlar el vermiyor çünkü.
Ee, gitmek isteseydiniz nereye giderdiniz?
İzmir'e giderdim büyük ihtimalle.